Günaydın. Şöyle karlı bir memleket sabahından. Şimdi Memo'yla Gülümser Hatun'a gideceğiz. Orayı da çekmeyi planlıyorum. Bir kaplıca yapacağız. Mehmet Bey Cazım, sizi de alıyorum efendim. Gülümser Hatun'un planlayıcısı. <laughs> Neyse biz yola düşelim. Yolumuz var da. Kalın sağlıcakla. Neyse biraz yoldan manzaralara göstereyim. Hop. Şöyle yapalım. Evet. Neydi kanka burasının adı?
Gülümser Hatun.
Gülümser Hatun kaplıcasına geldik. İstikametimiz nasıldı?
Aman.
Bir dakika. Bozüyük. Sonra neresiydi? Arayollardan.
Dodurga, Cihangazi, Seyit Ömer.
Dodurga, Seyit Ömer,
Sonra burası Yoncalı.
Yoncalı. Kütahya'dayız. Arayoldan geldik. Şimdi buranın günlük havuz, yo neydi? Hamam şeyinden yararlanacağız değil mi?
Evet.
Şöyle bir iki dakika şu ileriden de bir kare alayım aga ya. Nasıl olsa sigaram var da.
Sen al, ben de giriş işini halledeyim o zaman.
Dur be ya, beraber hallederiz. Yalnız bayağı büyük bir yermiş.
Evet, büyük yer.
Ve adamlar hala inşaat yapıyorlar. Ha şuradan giriverelim ya, vazgeçtim şöyle. Bayağı soğuk. <laughs> Eksi kaçtı? -1, -2'ydi herhalde. Ay. Hop. Geç bakalım. Hop. Kolay gelsin.
Burası mı?
Ha, spa reception orada. Şurası aga.
Erkekler de buradan mı giriş yapıyor? Evet. Hı hı.
Ha.
Efendim? Tamam, anladım. Hı hı. İki kişi.
Dur be, ben ödeyeyim onu.
Yok yok, hayır, hayır.
Masaj o, yaptırır mıyız?
Yaptırırız ya.
Ya ha, aynen.
Hı hı.
Şöyle bayan terapiste mi olsun?
Yani fark etmez.
Ha, fark etmez.
Erkek de olur derseniz 5'te 2 kişilik yerim var. Bayan olsun derseniz en erken 6.30'a verebilirim.
O zaman 5'te olsun. Değil mi?
5'te olsun ha.
Tamam. Hı hı.
Ben yardımcı olayım mı?
Mehmetciğim.
Rezervasyon.
545.
Mekan gayet başarılı.
Bir şey istersiniz. Sert mi olsun, yumuşak mı? Ya da bir ağrı probleminiz var mıdır?
Nasıl olsun kanka? Yok, ağrı problemimiz yok.
Masajları mı seçiyoruz? Vay. <laughs>
Ya bir sert masaj var, o olmasın yani, böyle katlı bir ikiye falan filan olmasın.
Yok, dövmesinler bizi ya.
Neydi ya? Bali masajı var mı?
<laughs>
Ne var?
Bali burada. Yağlı masajlar arasındaki en serti bu.
Anladım.
Bu taraf zaten daha sert. Tayeli shiatsu yağsız.
Yağlı olsun ya.
Şu Bali masajı olsun ya.
Bali. Ben de Bali.
Benimki öyle olsun.
Klasik orta sertlikte, Bali bunlardan biraz daha sert.
Tamam, Bali olsun. Ha.
Bali olsun Bali. <laughs> Dayak yemeyelim buradan çıktık.
Erkek terapist yapacak bir de ona göre düşünün.
Tabii tabii. Hı hı.
Çok özür dilerim. Şöyle yer değiştirsek ben de hanımefendilere
Tabii, çok özür dilerim. Pardon.
Sizin isminiz neydi efendim?
Kadri Güven.
Sizin de mi Bali olacak?
Evet, aynı.
Evet, ben de dayak yemek istiyorum. <laughs>
Saat 5'te efendim ikisi de.
Tamam.
Boneleriniz var mıydı havuz kullanımı için?
Efendim?
Bone. Boneniz var mıdır?
Bone, ben keltuşum.
Bonemiz yok.
Gerek var mı?
Gerek yok efendim.
<laughs> Benim yok.
Var mıdır? Şöyle buyurun. Ayrı ayrı mı olacak ödemeler?
Evet, yok, ben ödüyorum hepsini.
Hepsini
Evet.
Sakallar için kuralınız yok o zaman. <laughs>
Ben de onun yararlandığı kampanya. <laughs>
Ay, çok iyiydi bu.
Görüyor musun? Keller her yerde avantajlı.
Kellere.
Havlu siz mi veriyorsunuz bunu? Aha.
Bizim mi? Ha, aynen o tarafta. Erkek girişinde de yine havlularımız, terliklerimiz mevcut. O taraftan size verirler efendim.
Tamam. Tamam.
Ödemenizi alalım hemen.
Ne kadar günlük giriş bu şekilde?
Sadece havuz hamam kullanımı düşünürseniz hafta sonu 720 TL kişi başı ücreti mevcut.
Hı hı.
Bali masajı aldığınız için sadece kişi başı 1800 TL veriyorsunuz. Ekstra 720 vermiyorsunuz. Masajı dahil oluyor.
Posu bekliyoruz herhalde.
Evet.
Ha, toplam 1800.
Bir kişi.
Kişi başı ha?
Bir kişi. Kişi başı 1800 masajla beraber.
Evet abi.
Hı, iyi.
Akşam 10'a kadar kullanabiliyorsunuz bu şekilde havuzları, hamamları. Sauna, buhar odası da var aynı şekilde. Onlar da kullanım sağlayabilirsiniz.
Mentol odası var kanka.
Mentol mü? Girelim mi?
Ha, bütün delikleri açıyor. Ha, gireceğiz zaten.
<laughs> Bütün delikleri açıyor.
Karşı taraf boşsa ben size oradan yardımcı olayım.
Yok, bittiyse işlem sıkıntı yok.
Özür dilerim. Sizi bekletmeyelim diye de.
Yok, problem. Hani bere taksam var mı bana?
<laughs> Sen bone tak. Doktor bu ne? Bana insanlar yiyecek. <laughs>
Buyurun.
Ah, tamam.
Evet, şifresi.
Saat 5'te değil mi hanımefendi? Tamam.
Evet, zaten isminizi seslenerek sizleri masaj odalarına alacaklar.
Tamam.
Biz o ana kadar herhalde havuz mavuz bir şeyler yaparız.
Tabii canım.
Onlar bulur içeride sizi.
Aha. Saat zaten daha 3.30 galiba ya.
Evet, 4'e çeyrek var.
Ha, 4'e çeyrek var, tamam.
Ha, 1 saat 20 dakika sonra.
Aynen aynen. Aha.
Sonrasında da yine kullanıma devam edebilirsiniz masajdan sonra.
Yemek olayı nasıl burada?
Şöyle içeride hamam bölümünde dinlenme alanlarımız var. Bir telefon mevcut. 15.30'u arayarak restorandan aperatif şeyleri sipariş edebiliyorsunuz. Tost, hamburger, pizza bunları getirirler.
Ödeme peki?
Çıkışta adisyon tutuyorlar.
Ha tamam.
Hamam çıkışında ödüyorsunuz. O şekilde olur.
Tamam, çok güzel.
Tamam.
Süper.
Kolay gelsin hanımefendi.
Kolay gelsin.
Tamam, gel kanka böyle.
Buradan hay.
Orası bayanlar tarafı. Erkekler tarafı.
He.
Buranın her şeyi çok güzel. Gel bak şimdi.
Ya çok başarılıymış hakikaten.
Bak şimdi hamam dinlenme odalarına bak. Masaj dinlenme odalarına bak şimdi. Merhaba, havlu var mı? Aha.
Günübirlik giriş mi yaptın?
Evet.
Evet, günübirlik yaptık. Aha.
Baş havlusu kargodan mı geldiğinde verebilirim isterseniz. Bakayım.
Hanımefendi benim saçım yok, gerek yok başa.
Ben baş alayım hanımefendi.
Mehmet alalım ya, terlik alalım.
Terlik alalım mı kanka? Efendim?
O
Bizim günübirlik.
günübirlik.
Mehmetciğim. Bir kişi yeterli mi hanımefendi? Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ha, erkek soyunma odası. Buraya mı gireceğiz aga?
Kanka bak şimdi gel bakayım.
Ha. Tanıt bakalım. Oo.
Masaj dinlenme yeri burası kanka. Masajı buradan alacak.
Masajı buradan.
Karısı işleri alalım spa falan. Gel kanka giyinelim önce bir dökülelim.
Hay.
Kanka şimdi.
Açık olanlar ama.
Boşları yok ama.
Ama boş galiba. Ha? Tıt etti ama.
Yok basın. Kanka boş olanların kapaklarını alıp koyuyorlar galiba.
Ha, şu karşı mı? Yok.
Ha şu ikisi boş görünüyor.
Ha?
Şu ikisi boş.
Tamam.
Şimdi.
Şimdilik kapatalım bakalım. Selam herkese. Evet, burada ne diyorlar ona? Gülümser Hatun'da çok güzel bir vakit geçirdik. Kaplıcası çok başarılı. Hala Gülümser Hatun'dayım. İçeride masaj var. O sizin seçiminize göre değişiyor. Türk hamamı dediği yerde aslında şey var. Nasıl diyelim? Hani esas kaynak suyunun olduğu yer orası. Türk hamamı dediği yer. Çünkü aslan ağzı falan orada. Onun haricinde bir havuz yapmışlar. Havuzun su derecesi 32'nin üstüne çıkmıyor. %1'i olabilmesi için. Hani soğuk gelebilir, sakın yanlış anlamayın. Ondan sonra başka ne söyleyebilirim? Mentol buhar banyosu var. Nefes açmak için. Hani günlük olarak geliyorsanız hamburger bilmem ne falan yiyebilirsiniz. İyi kötü bir şey var. Güzel servisi var. Ben çok memnun kaldım. Herkes çok iyi. Kısacası gelin görün. Fiyatlar da uygun. Günübirlik ideal bir yer. Neyse, yola çıkacağız. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz.